Arkadaşlar Casablanca'dayız. Casablanca'ya geldiğiniz zaman bunların kendilerine özgü bir yeşil çayları var. Değişik bir çayları var. Şimdi Hamza bu çaydan bize koyacak. Bize tadına bakacağız nasılmış.
Tüme.
Okay. Okay.
İçerisinde yeşil çay, nane ve şeker varmış. Gittiğiniz her yerde bunu tattırıyorlar size. Yani buraya özgü bir şey.
Bon appetit.
Tabii sonrasında bon appetit Fransızca olarak da söylüyorlar. Evet, tadı gayet güzel, hafif limonlu, böyle naneli bir çay arkadaşlar. Ve bayağı bir şekerli aslında. Hamza'ya da buradan teşekkür ediyoruz.
Thank you so much. Thank you so much.
Ya merci, merci. Bak burada gördüğünüz gibi nane var içerisinde. Çay da tamamen şöyle.
Yeşil çay.
Yeşil çay olarak burada dışarıda pazarlarında da satılıyor. Daha sonra işte bunları karıştırıyorlar ve içerisine şeker koyuyorlar. Aynı zamanda bunda bir özelliği varmış. Çok sıcak havalarda da serinletici de bir özelliği varmış. Bizim çay gibi herhalde. Hararet alır diyorlar burada da.